Evet, merhaba çocuklar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ne yapıyorduk? Milli Eğitim kitaplarımızın ünitelerini, 4. sınıf İngilizce ünitelerinin genel tekrarını yapıyorduk. 10, 9, 8, 7, 6 diye devam ediyorduk. Şimdi 3. ünitemizdeydik. Oradan devam edelim. Aşağıda verilen tabloya bakarak yanlış olan seçeneği işaretleyiniz. Evet, ne yapacağım? Buradan tabloyu okuyarak aşağıya yapalım. Önce E şıkkından okuyarak gidelim. Ömer can catch, yakalamak. Catch a ball, but he can't speak English. Bakın Ömer topu yakalayabilir ama o İngilizce konuşamaz. Ömer evet yakalayabiliyor ama İngilizce doğru. Yanlış olanı bulacağım için A doğru geçtim. B. Umut can catch a ball. O da yakalayabiliyormuş. Bakalım. Hayır. Umut yakalamıyormuş. Herhalde yanlışı bulduk ama devam edelim. And speak English. Hayır, o da olmadı. O zaman ben B gibi düşünüyorum. Devam edelim. Ece can jump. Ece zıplayabilir. Zıplayamaz, pardon. Doğru. She can speak English. İngilizce konuşabilir mi Ece? Evet. Konuşabiliyor. Doğru. C de doğru. D'ye bakalım. Ayşe can catch a ball. Ayşe top yakalayabiliyormuş. True. O zaman but she can't jump, ama o zıplayamıyormuş. O da doğru. Cevap B çocuklar. Umut topu yakalayabilir ama topu yakalayabilir ve konuşabilir. İngilizce konuşabilir. Umut'a bir daha bakalım. Umut topu yakalayamıyor ve İngilizce konuşamıyor. Tam tersi olması lazım. Cevap B. Evet. 10. sorumuzdayız. Evet. Diyalogda boş bırakılan yere uygun düşen seçeneği işaretleyiniz. Blah blah, yes it is, can you drive it, yes I can. Bakın bir şey sormuş, yes it is demiş, can you drive it? Şimdi senin araban mı? O senin araban mı? Biraz mantıklı geldi değil mi? Is this your car? Is this your piano? Olmaz. Is this your kite? Senin bu uçurtman mı? Bisikletin mi? Zaten is this your kite? O senin araban mı? Yes it is. Evet. Senin araban mı? Evet öyle. Can you drive it? Sen onu sürebiliyor musun? Evet sürebiliyorum. Yes I can. Senin araban mı? Cevabı olacak E. This is my favorite cartoon, Misty. Bakın burada bir tane bir çizgi film kahramanı herhalde. She is a cat, kediymiş. Ve she can catch a ball. O yakalayabiliyormuş. Jump high, yükseğe de Biliyormuş. Evet, o zaman o ne yapabilir demesi lazım. Bana öyle geldi. Çünkü ne yaptığını anlattığına göre o ne yapabilir en mantıklısı. Evet, is this Misty's ball? Misty'nin topu mu? Olmaz. Çünkü ne yaptığını sorması lazım. Whose ball is this? Kimin topu? Olmadı. Can she jump high? Yükseğe zıplayabilir mi? O yükseğe zıplayabilir mi diye sorsam sadece yes it can. Evet zıplayabilir veya yes she diye sorduğu için yes she can diye cevap vermem. Bu da olmaz. What can she do? O ne yapabilir? O she can catch a ball. O top yakalayabilir. And jump high. Yükseğe zıplayabilir. O zaman zaten cevabım D. Çocuklar, siz de böyle okuyarak yaptığınız zaman hem daha iyi pratik yapmış olursunuz. Evet, sonuncu sorumuzdayız. Verilen resimlere göre boş bırakılan yerlere uygun düşen seçeneği işaretleyiniz. Şimdi yine aynı şıkları okuyalım. Daha sonra bulalım. I can ve and. Yapabildiği iki şeyi söyleyeceğim. Bakın but olsaydı bir tarafı olumsuz olacaktı. İki tarafta olumlu olacak. Bakalım yapabildiği ne var? Kürek çekmek ve yüzmek. Ne demiştim az önce? Row, kürek çekmek, yüzmek de swim. Zaten C şıkkını bulduk. Bir daha söylüyorum. Yapabildiği iki şeyi bulmak zorundayım çünkü ve diyor. But deseydi olumsuz olacaktı. Ve I can row, ben kürek çekebilirim. I can swim, ben yüzebilirim. And swim de diyebilirsin. Ben yüzebilirim ve kürek çekebilirim. Cevap C. Evet çocuklar, ikinci ünitemize geçiyoruz. Hep beraber. Haydi bakalım. İkinci ünitemiz. Nationality. Millet, uyruk değil mi? Milliyet. Şöyle basalım. Bir daha basalım. Evet. Nationality ünitemiz. Yani ikinci ünitemiz. Boş bırakılan yerlere uygun düşen seçeneği işaretleyiniz. He is from Germany, German. Bakın, from dediğim zaman artık ben ne belirtmek zorundayım? Country, yani ülke belirtmek zorundayım değil mi? Çocuklar Almanlara benziyor. Ben A diyorum. Bakalım doğru muymuş? Evet. Germany, Almanya, German. He is German da o Almandır. Ne yapıyorduk? Country ve nationality yaparken bir tarafa ülkeleri, bir tarafa milliyeti, uyruğu değil mi? Onu yazıyorduk. Evet. Where is Trabzon? Diyalogda boş bırakan yere uygun düşen Trabzon nerede? Ne yapıyorduk? Türkiye haritamızdan bakıyorduk ve cevap veriyorduk. Trabzon nerede? Trabzon ilimiz kuzeyde. O zaman it is in the north değil mi? Kuzey. West, batı, east, doğu, north, kuzey, south, güneydi. O zaman cevabım ne olacak? B. Kuzeydedir. It is in the north. O kuzeydedir. Tamam mı çocuklar? Bunları da hatırladınız hemen. Konuşma balonunda boş bırakılan yere uygun düşen seçeneği işaretleyiniz. Evet. İkisi konuşurken I am from Japan. Bakın ben Japonyalıyım. Sen nerelisin demesi lazım. Artık bu klasik hepimizin öğrendiği where are you from'u bulmamız lazım. Zaten C şıkkında where are you from? Sen nerelisin? I am from Japan. Ben Japonyalıyım dediği için C from da from. Bakın diyorsunuz öğretmen burada from var, burada da var. Nerelisin? Ben Japonyalıyım. C şıkkımız doğru çocuklar. Where is Japan? Japonya nerededir? Is Japan in the east? Japonya doğuda mıdır? Are you Japanese? Sen Japonyalı mısın? Japon musun? Japon musun? Japanese dersen Japon. Japan dersen Japonya. Yani country, ülke. Tamam mı? Is Amira from Pakistan? Pakistan. Evet. Pakistanlı mı? Bakın bayan olduğu için artık ben de bu arayacağım şıklarda she'yi aramak zorundayım. E gitti, B gitti, bakın U var, C gitti. Yes she is değil mi? Hemen şunlara önem veriyoruz. Ne ise şahsımız ona göre cevabı veriyoruz. D. Evet, yönlerimizi verilen resme göre doğru seçeneği işaretleyiniz. Jane is in the west. Biraz büyüteyim mi biraz daha? Görebiliyor musunuz çocuklar? Jane is in the west. Hayır. Kuzeyde. Gitti. Doğru seçeneği dediğine göre E gitti. Yanlış. Tom is in the east. Bakalım. Tom. Evet. True. Sam is in the south. Tom yanlış. Tom is in the east. Yanlış. Sam is in the south. Akira is in the north. Akira da kuzeyde değil. Doğru olan hangisi? Tom değil mi çocuklar? Sam. Sam is in the south. Sam, şöyle bir daha geleyim karşıdan bakayım. Daha iyi görüyorum. Yandan bir şey yapamıyorum. Evet. Sam güneydeydi. Sam is in the south.
Doğru. Tom batıda. Tom is in the west olacak. Evet, onun için yanlış. Jane is in the north. Kuzey olacak. Jane de yanlış. Akira is in the, değil mi? O da north değil. Doğuda. O da yanlış olmuş. Geçelim. İleri basalım. Evet. Nationality ünitemizin 6. sorusundayız. Konuşma balonunda boş bırakılan yere uygun düşen seçeneği işaretleyiniz. Bakın, yes she is. Bir şey sormuş, yes she is diye cevap vermiş. Bakalım. Where is she from dese yes she is. Is that boy Russian? Erkek çocuk Rusyalı mıdır? She olmaz. Erkek çocukla she cevap verilmez. A gitti. Are you from Turkey? You ile I cevap verilir. B gitti. Evet. Where is she from? O nerelidir? O zaman she from cevap verirken de from demesi lazım. O da gitti. Ama nerelidir diyor çünkü. Is that girl British? O kız İngiliz midir? Bakın girl ne yaptım? Kız olduğu için she getirebilirim. Cevap D. Diyalogda boş bırakılan yere uygun düşen seçeneği işaretleyiniz. Is she from China? Evet, o Çinli midir? Bakın Çin. Bakalım ne olabilir? Uygun düşen seçeneği. Is she from China? Thank you very much. Çok teşekkür ederim. Olmaz. A olmaz. Here you are. Buyurun. Olmaz. Sorry. Üzgünüm. Not right now. Şimdi değil. I think so da sanırım demekti değil mi? I think so sanırım. O zaman tahmini o şimdi sanırım daha mantıklı. D şıkkı uygun olan çocuklar. Evet. 8. sorumuzdayız. İkinci ünitemizde. Verilen kelimelerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Bakın. Turkey, Türkiye, England, İngiltere, Germany, Almanya. Bunların hepsinde çocuklar country, ülke, ama bu Iraklı nationality olduğu için zaten farklı olan şıkkımız ortaya çıkmış. 9. soruya geçiyorum. Verilen bilgilere göre boş bırakılan yere uygun düşen seçeneği işaretleyiniz.
I am Peter, I am American, I am Alice, I am British. Şimdi biraz küçültelim, çok büyütmüşüm. Şöyle, evet. Is from the USA, Amerikalıysa. Amerikalı olan kimdi? Peter. O zaman cevabım C. 10. Sorudayız çocuklar. Verilen tabloda hangi ülke ve milliyet adı yanlış grupta yer almaktadır? Countries neydi? Ülkelerimizdi. Nationalities milliyet uyruklarımızdı. Evet, bakalım. Şöyle gök karşıdan siz de bakın. Ülkelerde İngiliz değil mi? Bu burada yanlış olmuş. Bunlar ülke ama British, İngiliz. Buraya bakalım. Amerikalı, Alman, Türk. O zaman Japan yani Japonya yanlış olmuş. Bununla bunun yer değiştirmesi lazım değil mi? British'le Japan yani Japonya yanlış yere. Japan country ülke demek, British nationality olacak. Yani o zaman bakalım. Evet, E şıkkımız. 11 açmaya çalışıyorum şu anda. Evet. Bir daha geri gelelim. Evet, nationality sorularımız bu kadardı. En son bunu yaptık. Onu da bitmiş çocuklar. O zaman birinci ünitemize geçelim. Şuradan basalım. Sınıf kuralları. Değil mi? Sınıf kurallarını açacağız. Evet. Verilen ifadeye uygun düşen resim hangi seçenekte yer almaktadır? Clean the board please. Ne yaptı? Tahtayı temizle lütfen. Tahtayı temizleyen öğrencimiz hangi şıkta? C değil mi? Clean the board please. Classroom rules yani sınıf kuralları ünitemizi tekrar ediyoruz. Evet, verilen resme göre doğru olan seçeneği işaretleyiniz. Stand up, ayağa kalkmak, Up, ayağa kalkmak. Look at the board, tahtaya bakmak. Be quiet, sessiz olmak. Come here, buraya gel. Zaten işaret artık klasik, biliyorsunuz hepiniz. Ben tekrar olsun diye bunları okuyorum, aklınıza gelsin birinci ünite. Onun için siz de tekrar edin. Evet. Boş bırakılan yere uygun düşen seçeneği işaretleyiniz. Evet, 7 ile 5'i çarpınca ne olur çocuklar? 7 kere 5, 35, 35, 46, 46, 20, 27, 26, 42, 42. Bunları tekrar ediyoruz. Bu ünitemizde sayılarımızı görmüştük. Evet, boş bırakılan yere uygun düşen seçeneği işaretleyiniz. Bir örüntü çocuklar bu. Yani sıralamayı neye göre yapmış? Önce onu öğreniyoruz. 25, 25, 30, 25, 30. Herhalde beşer beşer gitmiş. 25, 30, 35 ne yaptı? 25, 30, 35. Daha sonra 40 demesi lazım. 40 yani A şıkkımız. Evet, 5. sorudayız. Konuşma balonunda boş bırakılan yere uygun düşen seçeneği işaretleyiniz. Şıklara geleyim. Here you are. Leave your books here. Bırak değil mi? Sen kitaplarını buraya bırak demiyor. Here you are, buyur dediğine göre bir şey demesi lazım. Give me your pencil please. Sen kalemini bana ver lütfen. Here you are. Buyur, zaten görselde de kalemini uzatıyor. Take the ball, topu al. Be quiet please, sessiz ol. En mantıklısı. Bunları da tekrar ediyorum ki hani unuttuysanız tekrar aklınıza gelsin diye. Give me your pencil please. Sen kalemini bana ver lütfen. Evet. Diyalogda boş bırakılan yere uygun düşen seçeneği işaretleyiniz. Give me the ruler please. Bakın burada cetveli bana ver lütfen dediği zaman ben az önce bir şey söylemiştim. Ne demiştim? Say that again please. Tekrar söyle lütfen. Pardon me. Duyamayınca onu söyleriz. Veya slowly please. Yavaş söyle diye diyebiliriz. Tekrar the ruler please dediğine göre, cetvel lütfen dediğine göre duyamamış. O Bakalım. A. Thank you very much. Çok teşekkür ederim. Here you are. Buyurun. Olmaz. Sorry, not right now. Üzgünüm, şimdi değil. Say that again please. Tekrar söyle lütfen. En mantıklısı D. Diğerleri olmaz zaten. Evet. Çocuklar bir dakika. Evet, 7. sorudayız. Evet. Diyalogda boş bırakılan yere uygun düşen seçeneği işaretleyiniz. Give me the eraser, değil mi? Silgi. Give me the eraser please. Silgini ver, silgini bana ver lütfen dediği zaman thank you diyor. How many söylemiştim. How many eraser? Kaç tane silgi? Olmaz. Sorry, not right now. Üzgünüm şimdi değil. Olmaz. Here you are. Buyur olmaz. Say that again. Az önceki soruyla aynı yapmışlar. Tekrar söyle. Say söylemekti. O zaman cevap D. Ha pardon. Teşekkür. Give me the eraser please. Silgini bana ver lütfen. Here you are. Tekrar söyle dersen tekrar söylemesi lazım. Here you are da buyur diyerek thank you diyor. Teşekkür ediyor. Evet çocuklar, siz de görmüşsünüzdür. Thank you. Teşekkür ettiğine göre here you are buyur demesi lazım. Tekrar söylerse tekrar demesi lazım silgiyi ver diye. Cevap C. Evet. 8. Okul malzemelerinin hangisi yanlış seçenekte verilmiştir? Pencil artık kalem biliyorsunuz. Pencil sharpener. Pencil sharpener kalem tıraş razor olması lazım. Silgi yanlış olan zaten B. Ruler cetvel. Map harita. Cevap B. Evet. Diyaloğun doğru sıralanışı hangi seçenekte verilmiştir? Çocuklar sıraya koyma işinde ne yapıyorduk? Önce hepsini okuyorduk. Daha sonra sıraya koymaya çalışıyorduk. Evet. Aynı say that again please. Yani bu duymama olayı vardı ya az önce yaptığımız, onunla ilgili. Give me the pencil please. Kalemini bana ver lütfen. Say that again. Tekrar söyle. Onu tekrar söyle. The pencil please. Kalem lütfen. Okey, tamam, here you are. Tamam, buyur. O zaman ne olacak cevabımız? Sıraya koyduğumuzda 3, 1, 4, 2. Tamam mı? Bu Şekilde. İlk önce söylüyorum cümleyi. Give me the pencil, please. Kalemini bana ver lütfen. Daha sonra say that again. Tekrar söyle. Kalem lütfen. Sonra tamam, here you are, buyur diye bu cümlemizi bitiriyoruz çocuklar. Siz de yapın diye yavaştan yapıyorum çünkü daha hızlı geçersem hem okumanız zorlaşır hem de anlamanız. Evet. Verilen resme göre hangi seçenek doğrudur? The sharpener is brown. Bakalım. Kalem tıraş kahverengidir. Yanlış. Yellow değil mi? The book is blue. Bakalım. Kitap mavi mi çocuklar? Hayır. Orange değil mi? Yanlış. The pencil is yellow. Kalem sarıdır demiş. Mavi. The eraser is green. Evet, en doğrusu neymiş çocuklar? Yeşil olan. Yani silgi yeşildir. D. Konuşma balonunda boş bırakılan yere hangi seçenek uygun düşmez? May I come in neydi? Ben içeri gelebilir miyim? Evet, içeri girebilir miyim diyen birisi teşekkür olmaz. Of course, tabii ki leave it here please. Buraya bırak lütfen. Olmaz. Here you are. Buyur. En mantıklısı. Ha, of course tabii ki. Here you are, buyur. Thank you, teşekkür. Of course da tabii ki. C cevabımız doğru. Devam edelim. Sonuncu soruda. Siz yavaş yapın, çözün diye yavaş yapıyorum. Verilen ifadeye uygun düşen resim hangi seçenekte yer almaktadır? Take the ball. Topu al. Topu alan çocuğumuz hangi şıkta? D şıkkı. Take the ball. Topu al diyerek ünitelerimizin genel tekrarını yaptık. Siz de benimle birlikte yaptınız. Güzel bir tekrar oldu. Sizin de boş zamanlarınızda test çözmeye devam etmenizi istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.